Koş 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 koş. Bin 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 Recep abi bin bin bin. Bin Recep abi kaç. Of. Arabaya bak be. Uçuyor be Recep abi be. Aldık be mafyanlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Kara Ali ve Recep, bu ikiliyi zaten biliyorsunuz. Bu ikili yine başlarını belaya sokacaklar. Bugün araba çalmaya gidiyoruz. İş adamının arabasını çalacağız. Spor arabasını çalacağız. Arkamızda da gördüğümüz bizim kendi arabamız. Recep abinin arabası. Ama tabii ki de Kara Ali sürecek arabayı. Hadi Recep abi atla. Önce size arabamızı gösterelim. Evet görüyorsunuz egzozu egzozu yeni yaptırdık. Maşallah küçük göründüğüne bakmayın, araba uçuyor. Görüyorsunuz uçurmaya gerek yok ama neyse. Şimdi şöyle yapacağız. Ee, dediğim gibi iş adamının arabasını, spor arabasını çalmaya gideceğiz. Ee, ama çok koruması var. Dikkatli olmamız lazım. Spor arabayı çalacağız ve sonra gidip satacağız. İnşallah başarabiliriz. Hadi Recep abi yola koyulalım bir an önce. Buradan dönelim. Hop, Recep abi bu araba çok hızlı ya. Hah, şöyle gidelim. Evet arabada ses var. Başka bir şey yok zaten. Bir ses geliyor. Zaten egzozun sesi geliyor. Allah. Buyur ablacığım geç. Geç. Hızlı. Evet şimdi gidiyoruz. Arabayı çalmaya gidiyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar bakın. Burası da şey. E, birazdan arabayı çaldıktan sonra getireceğimiz yer. İçeride ne oluyor bilmiyorum. İçeride arabam taklatmış. Ne olmuş? Evet. Arabayı buraya getireceğiz. Buraya satacağız. Onlar da bizim çaldığımız arabayı satacaklar. Tabii ki ondan önce de polisi atlatmamız gerekiyor. Polisler polisten kurtulduktan sonra da arabamızı satabiliriz. Şimdi şöyle yapalım. Dikkat çekmeden o bölgeye gidelim. Kırmızı dur bakalım. Kornamız maşallah maşallah, kornaya bak. Dur bakalım, dur dur yavaş yavaş şuradan geçelim. Evet. Bakalım Recep abi ne yapıyor? Recep abi nasılsın? Abi olaya konsantre olmuş. Recep abimiz olaya konsantre olmuş arkadaşlar. Evet geldik galiba. Buradan dikkat çekmeden yavaş yavaş gidelim.
Oo, oo, evet. Evet, korumalarını görüyorsunuz iş adamının. Spor araba da orada. Evet, arkadaki arabayı çalacağız biz. İki tane var ya. Aslında ikisini de çalsak olur da çok zor ya. Şu arabayı şöyle bir yere park edelim. Bizi görmesinler. Eyvah, kadın bakıyor dik dik ya. Neyse inelim. Hadi Recep abi in. Gel Recep abi, gel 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 gel. Abi silah milah yok abi. Önce normal yürüyoruz Recep abi. Çaktırmadan yürüyoruz. Gel abi, yanımdan yürü abi gel. Hiçbir şey yokmuş gibi gel abi gel. Normal geçip gideceğiz abi önce oradan. <clears throat> Abi yanımdan yürüsene be abi be. Dur abi. Yanımdan yürü abi Recep abi. Gel abi gel. Abi. Gel abi. Hiç kimseye bulaşma abi. Bulaşma abi. Bulaşma. Abi silahları var. Vallahi bulaşma billahi bulaşma abi. Gel abi. Abi bulaşma. Vallahi dağıtırlar bizi. Hep silahlı. Gel abi gidelim.
You got no manners.
Wow, arabaya bak abi ya. Recep abi arabaya bakar mısın ya? Of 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 of. Öndeki de güzelmiş ya.
No, you ain't put your filthy hand on my booty cheek.
Şöyle geçelim abi, geçelim. Fazla dikkat çekmeyelim.
I ain't from here, sugar. I ain't.
Recep abi ne diyorsun abi? Arkadakini mi alalım, öndekini mi alalım abi? Öndeki de çok güzel duruyor ya. Gel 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 Recep abi gel. Her tarafta adam var gel. Dikkat çekiyorsun iyice gel. Gel abi gel. Gel bir de şöyle dönelim abi. Abi ben siyahı istiyorum ya. Siyah çok güzel abi ya. Siyahı alalım değil mi arkadaşlar? Siyah çok güzel. Siyahı alacağız. Buradan kaçacağız. Gideceğiz. Yapabileceğim. Ne bakıyorsun lan? Neyse. Recep abi boş ver abi. Gel abi. Bulaşmadan abi. Kimseye bulaşmadan abi. Zaten abi şu köşeye gel, silahları çekeceğiz. Gel. Gel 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 gel. Gel abi gel gel. Gel gel yavaş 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 gel. Gel gel çıkalım şuradan gel. Çıkalım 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 çıkalım. Recep abi gel, bizim arabanın başına gel. Kadın gitmiş mi? Lan hala orada be. Neyse gel şuraya. Abi silahını çıkar abi. Silahını çıkar Recep abi, silahını. Pompalı ağır gelir ya, neyse. Tamam hadi gel. Hadi Recep abi. İlk arabanın başındakine sıkıyorum ben. Ondan sonra zaten alacağız direkt. Yürü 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 yürü. Hiç koy, hiçbir şey yapma abi. Hiçbir şey yapma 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 yapma.
Atla Recep abi, atla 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 Recep abi atla. Atla Allah'ını seviyorsan atla Recep abi. Arabanın ağzına tükürdüler abi. Hadi abi hadi. Atlattık abi be.
You ain't too smart.
Allah, polisler de geliyor. Oo, her tarafta adamlar var. Oo, arabanın ağzına sıçtılar abi be. Şimdi polisi atlatmamız lazım. Polisi atlattıktan sonra bu arabayı satabiliriz. Of of, arabayı mahvettiler ya. Of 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 of. Arabayı mahvettiler arkadaşlar. Bu arabayı bu adam böyle sak kesinlikle almaz. Neyse. Şuradan kaçalım.
You ain't got the sense God give a rock.
Araba tek. Aha da polisler geldi. Recep abi, Recep abi sakin. Buradan bir yerden aşağı inmemiz lazım. Ha, ana yola inersek. Geri geri gidiyoruz Recep abi. <laughs> Geri geri kaçıyoruz arkadaşlar polisten. Bakalım, çok mantıklı bir şey değil bu. Hemen dönelim. Tamam. Hadi bu arabayla kaçmamız lazım yani. Bu spor arabayla kaçmamız lazım. Ama tabii tekerleri patlamamış olsaydı daha güzel olacaktı. Polisi atlattık mı? Hayır, yukarıdan geliyor. Şimdi atlatırsak arabamızı satmaya götürebiliriz. Tabii biraz değerinin altına düşecek artık, mecbur. Çünkü arabanın yani parçalanmadık yeri kalmadı. Oo!
You ain't too smart, are you?
Şuradan devam edelim. Hadi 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 bas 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 bas. Atlatmamız lazım bunları. Şuradan dön dön dön. Orada polis var. Oradan da geliyor. Şuraya gidelim. Abi araba kontrolünü kaybetti ya. Neyse kaç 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 şuraya Recep abi. Tavşan kedi köpek ezmeden. Şuradan yukarı çıkalım. Yukarı çıkalım. Yukarı çıkalım. Yukarı çıkalım. Anda buraya niye geldik biz ya? Evet, polisi atlattık arkadaşlar. Oh. Evet, polisi atlattık. Araba haşat durumda yalnız. Arabanın hali kalmadı. Şimdi arabayı satacağımız yere gidelim. Artık o tamir ettirsin, satsın, ne yaparsa yapsın.
Buradan geçip gidelim. Recep abiyle beraber Kara Ali bugün güzel bir araba çalmayı başardılar. Arabayı da sattık mı işi yaptık demektir. Ama bu arabayı gerçekten araba çok kötü olmuş ya. Ama düzeltirler bunu. Bir boya atacaklar herhalde. Boyayla olmaz bu işte, neyse. Şöyle gidelim şimdi. Aa, basalım biraz gaza. Of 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 of. Oh. Arabanın değeri her geçen saniye eriyor arkadaşlar. Hemen arabayı satmamız lazım. Yoksa para falan alamayacağız vallahi. Dur bakalım. Buradan gidelim. Niye çarpıyoruz biz ya? Bu arabanın tabii tekerler gitti ya. O yüzden baksana teker. Ön teker mi yok? Arka teker mi? Evet, arka teker. Arka sol teker yok. Arka sol teker yok. Arka sol, sol teker gitti. Yanda da bir de bir sürü kurşun deliği var. Neyse. Adam zaten hırsızlık arabaları alan bir tip. Soracağını zannetmiyorum. Umarım iyi parayı okuturuz bu arabayı. Hemen gidelim. Aha da geldik sayılır. Ah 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 küt pat çat. Nerede bu? Evet. Polisi atlattık. İş adamının adamlarını da atlattık. Evet. Doğru yerdeyiz, evet. Şu arabanın içine bakmak istiyorum ya. Recep abi başardık değil mi abi? <laughs> Dur abi bakalım şimdi arabamıza. Arabamıza. Bizim araba da orada kaldı ha. O arabayı nasıl alacağız bilmiyorum artık Recep abi. Bunu satalım şuraya gel. Ne demek ya? Bu arabayı almıyor böyle. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bizim arabayı almadı. Ne yapacağız şimdi ya? Aklıma bir fikir geldi. Recep abiyle beraber yine eski arabayı çaldığımız yere gidiyoruz. Dur bakalım. Bunu biliyordum ama. Bunun olacağını biliyordum ama. Bunun olacağını biliyordum. Bunu almayacağını biliyordum. Bu arabayı kimse almaz. Yani bu ne ya? Allah! Tanıdılar bizi Recep abi.
You ain't got the sense, goddamn rock.
İnelim abi. Dağıtalım artık abi. Hadi. İn abi. İn in in. Recep abi saldır. Geliyorlar abi. Allah! Şunun arkasına saklanmam lazım. Nerede benim makinalı?
Bundan değiş. Abi ben halledeceğim abi onları, sakin ol. Tamam. Şunu da indir abi. Oğlum ne oluyor lan? Tamamdır abi. Anında polisler yine geldi peşimize. Neyse gel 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 gel. Oo, adamlar geliyor. Recep abi kaç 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 kaç. Spor arabayı alsam mıydık ya? Yürü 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 yürü. Bırak spor. Aha bizim arabayı çalmışlar. Recep abi mecbur onu alacağız. Yürü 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 koş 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 koş. Çekilin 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 çekilin. Atla abi atla abi, senin yüzünden yine bak arabayı haşat edecekler abi. Çabuk abi çabuk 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 çabuk. Atlasana abi. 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 Recep abinin gönlü oluncaya kadar. Oo.
You ain't got the sense God give a rock.
Oh be, bu arabayı aldık kaçtık gittik. Ama öbür arabayı sattı, satamadık. O zaman şöyle yapalım. Bu arabayı alalım. Bu arabayı kendi evimize götüreceğiz. Tabii bunlardan kurtulursak. Dur bakayım. Polislerden. Oh man. Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz? Nereye? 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 Tamam. Şuradan uzaklaşalım artık. Buradan yol alalım. Oğlum beni mi takip ediyorsun be? Bırak peşimi be. Recep abi sakin ol sen de. Kime sıkıp duruyorsun abi? Polisi atlattık mı? Arabadan berbat ses geliyor yalnız. Hadi atlatalım artık şunları. Hadi atlatalım artık şunları. Hadi atlatalım artık şunları. Bütün şehri gezdik ya. Allah, ey, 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 eziyorduk. Çarptı çarpıyorduk ha. Yine aynı yere geldik. Buradan kurtuluş olmalı ya. Şöyle ha, bas gaza şimdi. Bas gaza aslanım. Bas gaza, bas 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 bas. Evet. Evet. Oh be. Evet, böylelikle ne oluyor? Oy.
Vallahi bize geldi sandım. Bize gelmemiş kimse. Bize gelmemişler. Evet, böylelikle adamları da atlattık. Neyse, nasibimizde demek ki bu araba varmış. Bu arabayı da alacağını zannetmiyorum. O yüzden şey yapacağız. Bunu şöyle yapalım. Bu arabayı alırız artık, kendimize götürürüz. Ne yapalım? Ops, yavaş ya. Dur bakalım şuradan. Dur, bizim ev nerede ya? Karıştırdık yolları yine. Karman çorman oldu kafa. Buraya gidelim. Evet. Evimize gidelim. Bir an önce. Recep abi bir çılgınlık yapalım mı? Neyse hadi yapmayalım. Boş ver şimdi. Ha. Bir benzinlik falan soyamayacağım. Bir sürü iş yaptık zaten. Buradan devam. İyice karman çorman oldu kafam ya. Evet arkadaşlar, Recep ile Karali'nin videolarının devamını istiyorsanız beğenmeyi sakın unutmayın. Unut-, altına yorum da yazın lütfen. Oh, arabamızın sesi maşallah. Aa, yine geldik. Bir deneyelim mi arkadaşlar? Satmaya çalışalım mı yine bir? Ya da bu araba tamir olmadığı için mi almadı acaba? Neyse dur bakalım. Bakalım alacak mı almayacak mı? Aldı be. Woo! Sattık, sattık. yedi yüz yirmi yedi bin dolar kazandık. Oha, bir milyon arabanın hasarı çıkmış. Bakalım arabayı. İnelim Recep abi. Arabayı şeyin önüne koyduralım. Belki arabayı tamir... Of, tamir ettirdi de koydurdu. Arabanın güzelliğine bakar mısınız ya? Of of. Çok güzel duruyor araba ya. Demek biraz önce adam neden arabayı almadı Recep abi? Araba darman duman olduğu için. Gel bakalım şuradan. Gel bakalım, gel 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 gel. Recep abi gel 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 gel. Abi arabaya bakar mısın abi ya? Oh oh, parayı kırdık. Evet, kafamız gözümüzde kırılmış durumda. Recep abiyle beraber Kara Ali bugün arabayı çaldılar. Geldiler, satmaya çalıştılar. O arabayı almadı galerici. İkinci arabayı çaldılar, geldiler. Bunu aldı. Sonunda başardık arkadaşlar. Dediğim gibi bu tip videoların devamını istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir diğer Recep ve Kara Ali videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.